Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Cities Skylines'tayız ve Cities Skylines'ta gördüğünüz gibi bayağı bir büyüdük ve paramız arttı. Paramızı kullandık. Bayağı bir bitirdik paramızı. Bu arada yeni ev, yüksek yoğunluklu konutlar ve yüksek yoğunluklu ticari bölgeler artı iş yeri bölgeleri açılmış durumda. Ee, hatta gördüğünüz gibi buraya doğru eklenti yaptım. Yakma, atık yakma işini açtım. Çöplerimizi buraya taşıdık ve burada geri dönüşüm ekledim. İçme sularımızı buraya taşıdım. Elektriğimizi tamamıyla şehrin dışına buraya taşıdım ve buraya koydum. Yani şehrimizin içinden buraya kaldırmış oldum. Şurada bir tek bir pislik kaldı. O pisliği de şu an sizlerle beraber e, atmaya çalışacağız. Daha henüz açılmamış. Mesela kaç? on beş bin nüfusta açılacakmış o. E, o açılınca direkt onu kuracağım. Yani şu pislikten de kurtulmamız lazım bir an önce. Şehrimiz bayağı bir büyüyor. E, şuradan çöpleri kaldıracağım. Çöpleri tamamıyla buraya taşıdım zaten. Bunları silerim büyük ihtimal. Buraya yangın helikopteri eklemiştim. E, burada da zaten otobüs terminalimiz var. Burada şehir pisliği çok olmaya başladı. Burayı almıştık zaten. Burayı da aldık. Gördüğünüz gibi buraya ilk işlememizi yaptık. İlerleyen zamanlarda e, tren daha açılmadı. O da kaç bindi? dokuz binde mi? Ne açılacak? dokuz bin beş yüz nüfusta trenimiz de açılacak. Trenin bağlantısını da yapacağız. Ama tabii ki de hemen hızlı bir şekilde sizlerle beraber yap- yapmak için tabii ki de videoya girdim. Gördüğünüz gibi bizden bayağı bir konut istiyorlar. Ya biz de bu büyük konutlardan buralara ekleyeceğiz. Şu ortaya böyle büyük yüksek konutlardan ekleyeceğiz. Ya bunu da yayın içerisinde yapmak istedim. Hatta şöyle ticari bölge istiyorlar bizden. Şuralara bu şekilde büyük ticari bölgeleri ekleyelim. Ee, bu aradan çıksın. Şöyle büyük ticari bölgelerini şuralara ekleyelim. Bundan eklersek çünkü şey olacak. E, onu da biliyorum. Hani bu kadar bizden fazla yer kaplamayacak bu sefer. Yer kaplamayacak olduğu için de bizim için çok iyi olacak. Hatta şöyle bir düşüncem de var. Yok diyemem. Ee, şuradaki şu, şu şehri mesela yok edip yerine büyük binaları da dikebiliriz. Ama bilmiyorum tamamıyla ne yapacağız bilmiyorum. Şu bölgeyi komple böyle yeşil, şu maviden yapalım. Onlar da orada büyüsün. Bu da burada büyüsün. Şöyle oyunumuzu yine hafiften başlatalım. Birinci kademede ilerlesin yavaş yavaş. İstedik, istekleri yavaş yavaş olsun. Ee, şuraya bir hemen hızlı bir şekilde yeni yol çıkalım. Tabi buraya büyük yol yapacağım. Şöyle bir başlayalım hemen. Şimdi büyük yol yapacağı, büyük konutlar yapacak olduğumuz için e, bunu düzenli bir şekilde yapacağız. Mesela nasıl düzenli? Yolu buradan değil de Yani bura e, elit bir kesim olduğu için mesela tek bir yolla beraber, yani tek bir yol gelsin buraya. Gördüğünüz gibi hemen binalarımız da yükleniyor. Yüklensin şehrimizin yani bu tarafına böyle elit kesim binalar dikeceğiz. Elit binalar olsun. Daha bir yüksek binalar olsun. Ee, onlara bu şekilde yapmayı pek düşünmüyorum ama yapabilirim de. Hatta yani bu şehrin burası böyle olabilir. Buradan diğer taraflara da e, farklı yollar çıkabilirim ama şu an buranın elektrik suyu olmadığı için de bizde sıkıntı yaşatacaklar gibi gözüküyor. Şuradan alıp ee, şu kısmı bağlasak. Şuraya hemen ev kursalar da. Niye ev kurmadılar? Şu en başa bir ev kursaydılar. Hiç böyle bir sıkıntıya girmeyecektik ya. Sularını bağladık. Şuraya ev kursaydınız ya. Hemen şuraya ev kurun da. Öf, illa yıkmam mı lazım? Şöyle bir yıkalım şunları. Şu bölgeye ev kurmalarını istiyorum ya. Şuraya ev kursalar direkt bağlardık ya. Gayet iyi olurdu. Elektrik direkt olmuş olurdu. Şöyle bir hızlandıralım. Belki elektrik bağlarlar. Yani şuraya gel ev kurarlar. Evet, da şöyle yapalım. Bir dakika. Elektriği şuradan şuraya verelim. Evet, elektrik geldi. Tamamdır. Burada evlerini kursunlar. Ev kurmalarında yardımcı olacağız. Ancak tabii ki de Olcayaydin. Yani bu, bunu yapmasak olmaz değil mi? Bunu illa ekleyeceğiz buraları. Buradan böyle ne kadar büyük site olursanız olun, Olcayaydın'ın ev biçimi, yol biçiminden yararlanacaksınız demektir. Burayı fazla sıkmadan bir şehir yapacağız. Şunu şöyle. Şuradan şuraya bağla. Buralara yüksek binalar olacak olduğu için de bizim için daha iyi olacak. Şöyle. Diğer türlü hoşuma gitmiyor sanki ya. İlerleyen zamanlarda çok daha farklı e, binalar yapmayı düşünüyorum. Mesela bu binaların içerisinde şey de var. Bir e, marina tarzı deniz kenarını evler inşa edeceğim. Marina yapacağız. E, dediğim gibi ilerleyen zamanlarda olacak onlar da.
Şu an için e, düşün, düşüne yapamıyoruz çünkü şu an e, o tür şeylere giremiyoruz. Maalesef. Tamam. Hemen yollarımızda araçlar ilerlemeye başladı. Şuraya gelelim. Ee, boyama şeklini alalım. Hemen buralara binalarımızı dikelim. Büyük büyük apartmanlar hemen buralara gelsin. Buranın elektrik suyunu da bağlayacağız. Bu tarafta elektrik suyu yok. Yani elektrik değil de suyu yok. Bunu bağlayacağız. Şöyle binaları bir dolduralım. Bizden halen daha ev istiyorlar mı? İstemiyorlar aslında. Yeterli. İlerleyen zamanlarda bunları da büyüteceğiz. Sırf bunun için video çekiyorum şu an yani. Siz de görün hani. Yüksek binalar vesaireler geldi. E, yapıyorum diye görün diye video çekiyorum. Normalde çekmeyecektim. Bunları direkt kendim hani aktifleştirecektim. Ama e, olmaz diye böyle sizler de görün diye bu şekilde aktif ettim. Yani videoya girdim daha doğrusu. Şimdiden su istemeye başladılar. O su işini de halledelim. Hemen şehrimizin su idaresini, TİSKİ'yi arayalım. Ve buralara suyu çeksinler. Tamam, su işini de hallettiğimize göre geri çıkabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ya işsizlik oran o şey çok az. Yeterince müşteri yok diyor mesela. Bu da bundan ağlıyor. Ben ne yapabilirim arkadaşlar? Şimdi siz onu bana söylesenize ya. Ben ne yapabilirim? Bu boşaltılıyor. yüzde kırk dokuzu boşaltıldı. Gördüğünüz gibi vızır vızır burası çalışıyor ve helikopterimiz de vızır vızır çalışıyor maşallah. Yangınlar durmuyor. Şehrimizin her yerinde yangın çıkıyor. Burada su yok. Ya nasıl yok? Ula oğlum öyle bir yere ev kurdun ki. Öyle bir yere ev kurdun ki. Ağlaysın ondan sonra su yok diye. Kızlaysın da beni ya. Başka yıkılmak isteyen bu. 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 Siz de bu şekilde yapabilirsiniz beyler ya. Yıkın abi yıkın. Memnun olmayanı devirin gitsin. Ah, bunu da yıkalım. Gel şu şey şantiye tarafı, fabrika tarafına. Ya oğlum yana ya buraya baksana. La bir söndüremedik buraları ya.
Çöp işimiz yeterli değil mi? Yeterli. Sen niye bir tek yanıyordun? Ha, o da gitti. Şu an bayağı iyi bir şekilde idare etmeye başladık arkadaşlar. Şu çöpü de buradan kaldırırsak tamam olacak. Şu an bizden bayağı bir derecede e, bina şey istiyorlar. İş yeri vesaire istiyorlar. İş yerleri içinde, elit iş yerleri içinde şöyle bir yeni yol çıkalım. Gösterişli bir şehir yapıyoruz işte. Olcayaydin iş merkezi kuruyoruz biz buraya. Yani artık yeni adımızla JeynR iş merkezi kuruyoruz. Evet, nice. Hemen şu yeni sistem iş merkezlerinden kuralım. Buraya tabii su da çekeceğiz. Yeni yaptığımız yerler için mecburen suyunu hemen bağlayacağız. Tiski'yi arayacağız. Buraya için de Tiski'yi direkt işe dahil edeceğiz. Şu tarafa bir şey kurmayacağım. Aman bana hatırlatın. Orası ana yol tarafı. Ana yolu bozmayalım. Biz her yeri güzel düzeltiyoruz da abi. Ana yolları biz niye büyütmedik? Hiç. Böyle, böyle, böyle. Zaten bu giriş çıkışlar hiç hoşuma gitmedi de. Müthiş. Küçük kent olduk. dokuz bin ve tren açıldı. İstediğim oldu, evet. Tren geldiyse bu iş bizde. Şuralarda iş merkezi. Ya bak. Ya bak sizi zaten oraya istemeyerekten attım. Atadım. Siz de diyorsunuz ki illa bizi buradan kaldır. Tamam, biz de kaldırırız hemen. Şu yeni yapmış olduğumuz bölgeye suyunu çekelim. Su ve giderini çekelim. Tamam, buranın da suyu vesairesi var artık. Şu bina yıkılacakmış, yıkalım.
Tamam. Şu an hiçbir şekilde hiçbir şey istemiyorlar bize. Fabrika bölgesi için bir şeyler istiyorlar ama videomuz uzun olmasın. Hemen hızlı bir şekilde tren sistemine de giriş yapalım. Evet, gördüğünüz gibi trenimiz açıldı. Hem tren istasyonu olarak e, tren istasyonu turistlerin kentten dışarıya gelip gelmemesi vesaire sayıyor. E, hem onun için hem de e, başka türlü şeyler de var. Da. Evet, şu yol işine gel. Şu, evet, bundan bunu veyahut da şunu yapmam lazım bu şehire. Bunu buraya eklemem lazım ki veyahut da hani şurada bir yere eklemem lazım ki hem şehrimize giriş hem de tren, tramvay tarafına, yani tren tarafına da giriş çıkış olsun. Hatta şunu şöyle yapalım. Ben buraya tren istasyonu kurmak düşünüyordum da. E, şundan bir tane de şu tarafa kursak, aynen böyle. Şuraya doğru kursak, şu tren yolunu yıksak, tren yolunu böyle versek, bakalım. Değişik. Çünkü direkt e, buraya da bir giriş yapmam lazım. Direkt buraya, hani buradan direkt oraya bağlantı yapmam lazım. Onu nasıl yapacağız? Nasıl yapabiliriz? Yani bu şehrin, bu yani buranın direkt buradan ana yola bağlantısını yapacağım. Yani bu yoldan bu yolu kullanmayacaklar da direkt ben şurayı buradan direkt buranın buraya bağlantı yapacaklar. Buradan ana şehre bağlantı yapmayı düşünüyordum. Yıkma işi yok. Yol yapacağız biz burada. Bunu buradan bağlarsak, bunu da buradan getirip buraya bağlarsak tamam da olmuş olmuştur. Bunu da dur şimdi normal düz al. Bunu da buradan buraya bağlasak olmadı ama dur şuraya bir yık. Şimdi olur. Bu muydu, buydu. Evet, müthiş oldu. Tamam. Bence oldu yani. Bence oldu. Buradan buraya direkt bağlantı yaparız. Ya şimdi kötü de gözüküyor mu aslında? Bence gözükmüyor ya. Alttan dalçıklı yol yapacağım ama bu şekilde yaparım daha güzel. Daha mantıklı olur. Çünkü bu yola sadece yüklenmemiş oluruz. Yani bu yolda kullanmış oluruz. O da daha iyi olur. Yani size geç. Kime ne anlatıyorsam.
Tamam. Şu an gayet iyi bir durumdayız. İyi durumdayız bence. Şunları bir kaldır. Şehrin hemen ana yolun kenarında olmayacaklar. Bence var ya on numara yol yaptık şu an. Şu an gerçekten bir on numara yol yaptık. Paramız da bayağı iyi, güzel. Şöyle bir ufaktan bir başlatsana, bir hızlandır. Hemen bakalım. Hop bak gördünüz mü? Bak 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 bak. Direkt buradan dönüş çıkış yapıyorlar ve burada da yakında hemen ana yolu, bu yolu kullanmaya başlayacaklar. Evet. Bak bu yolu kullanacaklar. Buradan da tren yolu yaptığım zaman, buraya ben tren, tren istasyonu yaptığım zaman bu yolu da tamamıyla kullanmış olacaklar. Tren yolunu tabii ki biraz değiştireceğiz. Veyahut da değiştirmeyeceğiz. Direkt ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi tren yoluna gelelim. Hadi. Tren yolu niye açılmamış? Tek yönlü hat. He, daha tren istasyonu kurmadığımız için. Tren istasyonu nasıl kuracağız? Şimdi buna araba ana yol istiyor muydu? Araba yolu. İstiyordu galiba ya. Bunun araba yolu giriş yolu olması lazım. Şöyle bir unlock yapalım. Dur. Düş. Şuradan. Tamam. Bence nice. kırk beş derecede bu buraya bağlansa. Bu da buraya bağlansa. Şunun akışını şu tarafa ver. Kimmiş akıllı? Tabii ki JeynR.
Tamam. Nice. Nice, nice, nice. Şimdi. Şimdi. Şimdi bana söyler misin? Şu yolu az daha uzatalım. Şöyle uzatalım. Sen yolunu azıcık kıralım. Hemen tren istasyonunu şu noktaya kursak ve tren istasyonu kurduğumuza göre yolu da açılmış olmalı. Seni ben buradan buna bağlamayacağım tabii ki de. O yüzden seni biraz daha yıkalım. Sen şuradan şuraya kadar gel bir. Sen sana hafif bir tatlı eğim verelim şuraya. Sana da tatlı bir eğimle şuraya bağlayalım. Sonra seni düz alalım. Veya tatlı bir eğimle de şöyle bir düzleyelim. Seni bundan alalım. Şöyle git bir. Tamam. Sonra tatlı bir eğimle beraber sen buradan gel. Dur. Tatlı eğimi bırak. Sen şuraya kadar gelsen. Buradan yerin dibine girersin çok rahat bir şekilde. O yüzden yüze çık. Seni şuraya kadar uzat. Şuradan yerin dibine girebilir misin? Giremezsin. Değil mi? O yüzden seni bir yıkalım. Sen şuradan şu kadar git. Şuradan şöyle. Yapacak hiçbir şey yok. Tren oradan gider mi? Gider. Ben anlamam. Ben karışmıyorum oraya. Şöyle bir başlatalım. Bakalım tren yolumuzu kullanan olacak mı?
Evet, gördüğünüz gibi tren işlemeye başladı. Şuradan da şuraya bir su çekelim. Evet, tren işliyor ve gördüğünüz gibi burası da işlemeye başladı. Araçlar git gel yapıyor ve şehrin trafiği burada <laughs> olmaya başladı artık. Çünkü sürekli bu yolu artık kullanıyorlar. Evet, burada yine yangın var. İtfaiyeler gelemiyor çünkü trafik çok yoğun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tür videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bildirimleri açarsanız canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. JeynR'la kalın. Hoşça kalın.